Hazırladığınız testin sonunda öğrenciler eğer test içerisindeki sorulara çoğunlukla doğru cevap verirlerse testi başarıyla tamamladın gibi bir ifadeyle karşılaşacaklardır. Eğer büyük çoğunluğuna doğru oranda cevap veremezlerse de testten başarılı bir şekilde tamamlayamadın gibi bir ifadeyle karşılaşacaklardır. Bu ifadeler bizim giriş sayfamızdaki geçme oranı aracılığıyla hesaplanmaktadır. Buradaki geçme oranı %80 olarak varsayılan olarak yazılım ilk açıldığında varsayılan olarak ayarlanmış olmaktadır. Bu tabloda neler gördüğümüzü şöyle kısaca açıklayalım. Toplam soru, testte bulunan toplam soru adedini göstermekte. Toplam bizim 9 tane sorumuz var. Eğer blank page yani boş sayfayı saymazsak. Toplam puan 100 puan olarak görünmekte. Sorularımıza atadığımız puanları, şuradaki puanları toplayacak olursak toplamda 100 puan olduğunu görebiliriz. Geçme oranı %80, yani soruların %80'ine doğru cevap vermek zorunda öğrenci ve geçme puanı olarak da 80 doğal olarak 80 olarak tanımlanmakta. Bunlar otomatik olarak hesaplanmakta tabii ki yazılım tarafından. Biz buradaki geçme oranını istersek değiştirebiliriz. %80 eğer çok yüksekse bunun oranını düzeltebiliriz. Yazılımımız içerisindeki Quiz Properties seçeneğine tıklayarak buradaki Quiz Settings bölümüne gelip Passing Rate bölümündeki geçme oranını örneğin %60 olarak değiştirdiğimizde ve OK butonuna bastığımızda tekrar ön izleme butonuna basarak değişikliklerin uygulandığını görürüz. Toplam tam puan yine 100, geçme oranı %60 ve 100 üzerinden 60 alındığı takdirde de testten geçileceğini gösteren geçme puanı ifadesi burada tabloda yer almaktadır.